Sayın Ekmen, Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan çok büyük bir konvoyla, ucu bucağı görünmeyen bir konvoyla Marmaris'e giriş yaptı. Yangınla boğuşan Marmaris'e ve vatandaşlara çay attı. Siz AK Parti'de <laughs> siyaset yaptınız, kendisini de tanıyorsunuz. Bu davranışa dair yorumunuz nedir? Yani memleket yanarken çay atmak nedir değerlendirmeniz?
Evet, doğrusu uzunca bir süredir Sayın Erdoğan'ın gerçeklikle bağının tamamen koptuğunu gösteren birçok farklı göstergeyle karşı karşıyayız. Yani sadece burada değil, hatırlarsanız geçen yıl Giresun Dereli'deki sel felaketinde, bu yıl yine Artvin ve Rize'deki felaketlerde de benzer bir durum yaşanmıştı. Malatya'da da yolunu kesen ve eve ekmek götüremiyorum diye durumunu anlatan vatandaşa al bir keyif çayı iç denilmişti. Dolayısıyla ben bu çay meselesinin sırrını çözemediğimiz bir Goebbelsvari taktik olup olmadığı hususunda bir kanaate sahip değilim. Acaba herkesin bu kadar çok net ve sert bir şekilde kınadığı bir hareketi ısrarla sürdürüyor olmanın nasıl bir arka planı var? Burada bir tür psikolojik harekatta, bir tür toplum psikolojisinde bizim bilmediğimiz bilinçaltına bir mesaj mı gönderiliyor? Doğrusu anlamakta zorlanıyorum. Ama tabii ki akıl kârı değil. Ancak izin verirseniz ben Mahmut Bey'in değindiği bu yangınlara karşı hükümetin ortaya koyamadığı yönetim, yönetimsizlik hali ve beceriksizlik üzerine birkaç cümle söylemek isterim.
Tabii buyur, buyur.
Şimdi burada hükümet yönetememe halini ve içinde olduğu beceriksizlik durumunu dikkatleri iki ayrı noktaya çekerek örtmeye çalışıyor. Bunlardan birincisi, hiçbir resmi kurumun teyit ettiği bir bulgu olmamasına rağmen ilk geceden beri sabotaj iddiası Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın WhatsApp grupları ve sosyal medya paylaşımları üzerinden bir koordineli bir şekilde gündemde tutuluyor ve burada bu beceriksizliği yangını PKK'nın çıkarttığı iddiasıyla örtmeye çalışılıyor. Oysa Sayın Cumhurbaşkanı dahi bu ana kadar yaptığı konuşmaların hiçbirinde sabotaja dair bir bulgu elde edildiğini ifade etmiş değildir. Tam aksine 2 ya da 3 valiliğimiz bir sabotaj bulgusu olmadığına dair resmi açıklama yapmak zorunda kaldılar. Diğer yandan Sayın İçişleri Bakanı'nın 2019 Hatay yangınından sonra kendilerine Ateşin Çocukları ismini veren grubun Türkiye'de toplam o gün itibariyle 800 iddiayı sahiplendiğini, 800 vakayı, 400'ünün hiçbir şekilde olmadığını, kalan 400'den ise sadece 9 vakanın terör örgütüyle ilişkilenebilecek vaka olma ihtimalinin olduğunu ifade ediyor. Ama İletişim Başkanlığı'nın troll gruplarına bakıyoruz. Yok ateşin çocuklarıydı, yok PKK'lıydı. Sonuç, Manavgatlı vatandaşı elinde silah, yol kesiyor, plakaya bakıp, nüfus cüzdanına bakıp Suriyeli arıyor, doğulu vatandaş arıyor. Allah muhafaza büyük bir karışıklığın kıyısından döndük. İkinci olarak hükümet bu beceriksizliği Türk Hava Kurumu tartışmasıyla örtmeye çalışıyor. Türkiye'de yayınlanmış her bir resmi kurumun bir afet durumunda görev planını içeren Türkiye Afet Eylem Planı'nı da Türk Hava Kurumu'nun bir görevi yok efendim. Türk Hava Kurumu bir tarihte kurulmuş, her ne kadar kamuya özgü bir statüsü olsa bile bir sivil toplum örgütü niteliğinde olan bir yapı. Bu yapının içeriği boşaltıldı. 2019'da da kayyım atamak suretiyle tamamen hükümet kontrolüne geçti. Şimdi bu haliyle yangınların söndürülmemesinde Türk Hava Kurumu'nun nasıl bir sorumluluğu olabilir? O uçakların bakımının yapılıyor olup olmayışının Türk Hava Kurumu açısından nasıl bir sorumluluk alanı olabilir? Oysa biz hükümet açısından meseleye baktığımızda yangınları söndürmekle ilgili bir afetlere hazırlık ve afet yönetimi açısından AFAD diye bir kurumumuz var. Bu kurum İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Ancak bu kurumun başkanlığı 9 aydır boş Fatih Bey. Ve 9 aydan beridir biz Rize, Artvin ve şimdi yangın afetleri gibi çok önemli afetler yaşadık. Bir takım iyili ufaklı depremler yaşadık. Siz Türkiye'de bütün yerel teşkilatları feshederek, hatırlayın sivil savunma teşkilatlarımız vardı. Hatırlayın Bayındırlık İl Müdürlüklerinde afet şube müdürlüklerimiz vardı. İtfaiye teşkilatlarımız vardı. Koordinasyon amacıyla kurulan AFAD'ı merkezi koordinasyon rolünden sıyırıp bir operasyonel teşkilat haline getirdiler. Ve bu teşkilat şu anda başsız. Bu teşkilatın bağlı olduğu Sayın Bakan ise afet yönetiminde söz sahibi değil, biz sadece Sayın Tarım Bakanı'nı görüyoruz. Ben Sayın Soylu'nun da afet yönetiminde ne kadar teknik bilgi ve donanım sahibi olduğu konusunda bir bilgim yok. Ancak hükümet yapımızda, daha doğrusu devlet sistemimizde AFAD'ın Sayın Soylu'ya ait olduğu açıkça gözüküyor. Eğer bu hükümet Sayın Soylu'yu kameraların önünde tutmaktan imtina ediyorsa o zaman Soylu'yla ilgili siyasi kararlarını verecek. Ama hayır, Sayın Soylu'nun Erdoğan'la yaşadığı bir gerilim yok, bir takım ifşaatlar nedeniyle sıkıntılı bir durum yoksa o zaman afetin ağasından anlamayan Tarım Bakanı kameraların önüne geçip toplumun aklıyla, izanıyla alay etmeyecek, duygusal kırılganlığın yüksek olduğu bir durumda Kaygıyla gelişmeleri izleyen vatandaşımızı rahatsız edecek trajikomik söylemlerde bulunmayacak. Bizim Orman Genel Müdürlüğümüz var. Ben buradan soruyorum ve bu bilgiye sahip olarak soruyorum. Orman Genel Müdürlüğü'nün bir yangın söndürme eylem planı ve hazırlığı var mıdır? Niçin Orman Genel Müdürlüğü'nün tek bir yangın söndürme uçağı envanterinde bulunmamaktadır? Bunun sorumluluğu Türk Hava Kurumu'ndadır. Türk Hava Kurumu'nda mıdır? Bugün Cumhurbaşkanlığında bulunan 13 uçaktan en küçüğünü satarsak 7 havadan söndürme yangın uçağı satın alabiliyoruz. En büyüğünü satarsak 35 tane alabiliyoruz Fatih Bey. Bugün Yunanistan gibi milliyetçi söylemle sık sık efendim bir takım nasıl diyelim küçük düşürücü söylemlere muhatap olan ülkenin dahi 38 havadan yangın söndürücü uçağı varken Türkiye'nin bir tane uçağının dahi olmayışını ancak hükümetin bütçe önceliklendirmesiyle izah edebiliriz.
Küçümseme.
Türkiye bir orman ülkesidir ve orman ülkelerinde bir orman yangını her an olası bir ihtimaldir. Türkiye buna yönelik bir hazırlık yapmamıştır. Hazırlık yapmadığı gibi ta 2010 meclis raporu neye delalet ediyor? Muhtemelen o dönemde yaşanmış büyük bir orman felaketinden, yangını felaketinden sonra kurulmuştur o rapor. Raporun da gereği yerine getirilmemiş, Mahmut Bey burada bize anlattı. Ve en vahim tablolardan biri, kendi başına bir sistemsizlik olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş ile birlikte Türkiye'nin Türkiye Afet Eylem Planı boşa düşmüştür. Ve aradan geçen 2 yıl içerisinde bu eylem planı yenilenmemiştir Fatih Bey. Böyle bir tablo içerisinde biz Muğla'da, Antalya'da biz muhalefete oy verdiğimiz için cezalandırılıyoruz denilen bir seçmen ve vatandaş psikolojisiyle karşı karşıyayız. Ne kadar ağır ve vahim bir durumdur ki vatandaşımız orman yangınlarına müdahale edememe beceriksizliğini siyasi bir cezalandırma ya da maden alanlarına olası bir rant planının parçası olarak görebilmektedir. Ben doğrusu her şeye rağmen mevcut iktidarın bu kadar gözü kara rantiyeci ya da bu kadar gözü kara insanlıktan nasibini almamış bir hale dönüşmüş olacağını düşünemiyorum. Bu bir beceriksizliktir. Bu beceriksizliğin elbette Manavgatlı bir köylünün elinde silahla yol kesme vakası söz konusudur. Elbette CHP'ye oy vermiş seçmenin biz muhalefete oy verdiğimiz için mi cezalandırılıyoruz diye çok haklı ve güçlü bir serzenişi vardır. Elbette bu yanan ormanların yerine bir maden ruhsatı mı fiilen ruhsatlandırılacak veyahut da bir turizm oteli mi yapılacak gibi çok haklı sorular vardır. Çünkü bu iktidar pratiğiyle bu soruları ve bu eleştirileri hak eder durumdadır.
Sayın Ekmen, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ederim. Siz de hukukçusunuz, Sayın Tanal da hukukçu. Bu en hafif tabiriyle ihmal, beceriksizlik, kasıt, görevi ihmal, her neyse bir devri iktidar değişikliğinde hukuki sorumlulukları, sonuçları da size soracağım ilerleyen dakikalarda.
Efendim, İletişim Başkanlığı henüz ilk yangın çıktıktan 5 saat sonra Twitter'da bir hashtag açarak PKK yaktı hashtag ile kendi beceriksizliklerini örtmek ve gündemi değiştirmek için 200 bini aşkın tweet atılmasını organize etmişti. Vatandaşlarımızın yangınla ilgili acısını, kaygısını, endişesini paylaştığı ilk 3 gün boyunca İletişim Başkanlığı troll ekipleri siyaseti ve bürokrasiyi de önlerine katarak hedef şaşırtmaya ve gündem karartmaya çalışmıştır. Peki vatandaşımız ne zaman bir yurt dışı yardım çağrısı yaptı? Tamamı içeriden çökertilmiş ve kapasiteleri sıfırlanmış. Maalesef devlet kurumlarının yangına müdahaledeki beceriksizliklerinin görünür hale geldiği 3. ya da 4. günden sonra. Peki hemen bir karşı cevapla bunun Türkiye'yi dışarıya şikayet etmek, hatta Birleşmiş Milletleri ülkeye müdahale çağırmak gibi akla ziyan yalanlarla mahkum edilmeye çalışıldığında biz Türkiye Cumhuriyeti Devlet Kurumlarının Avrupa Birliği'ne resmen başvuruda bulunduğunu biliyoruz. Dolayısıyla maalesef devletin en önemli kurumları böyle bir afeti en az hasarla atlatmak üzere çalışma yapmak mantığıyla değil, bunu dahi bir toplumu bölmek, ötekileştirmek, düşmanlaştırmak ve buradan bir siyasi rant elde ederek kendi tabanını da konsolide etmek üzere kampanya yürütmüştür. Türkiye'nin olayın ilk ortaya çıkışıyla birlikte uluslararası yardım çağrısında bulunmasından daha doğal ne olabilir? Birçok uluslararası kuruluşa üyeyiz, aidat ödüyoruz. Onların bize yüklediği sorumlulukları Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının bütçesinden ayırdığımız paralarla karşılıyoruz. Peki zor günümüzde bu kuruluşlar bize yardım etmeyecekse biz ne zaman yardım edeceğiz?
Hem Sayın Altun ve avanesi eğer böyle bir yardımdan dolayı gocunuyor ve onurları kırılıyorsa o zaman Türkiye'ye öyle bir yangın filosu kazandırmış olsaydılar ki herhangi bir yardım ihtiyacına ihtiyaç duymasaydık. Acaba Sayın Trump Türkiye'ye tehdit mektubu gönderdiğinde unuttukları ulusal gururu şimdi mi hatırladılar diye sormak istiyoruz. Acaba Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı, çok affedersiniz, aşılı ve küpeli hayvan gibi ben aşılıyım diye maskeyle reklam filmi yayınladığında ortadan kaybolan ulusal gururlarını şimdi mi hatırlamış oluyorlar? Bunların tamamı Goebbelsvari birer psikolojik harekat örneğidir. Toplumun muhalif kesimlerini sindirmek, kimsenin sesini çıkartmamak üzerine kuruludur. Bakın, yardım talebine ilişkin tweetler her ne kadar içinde bazı raporlar, bazı destekleyici hesapların kullanıldığını iddia etse bile milyonları aşmış iken yardıma ihtiyacımız yok, we don't need help tag'i 24 bin destek bulabilmiştir. Normalde AK Parti istediğinde 1 milyonluk kampanyalar yapabiliyor. Yani aslında kendi tabanının dahi yadırgadığı anlaşılmaz bir tutum sergilemiştir burada İletişim Başkanlığı. Acaba diyorum, kıymetli gazeteci dostumuz çay atma meselesinde bunun bir şekilde gündem değiştirme ve gündem karartma faaliyetinin bir parçası olabileceğini bahsetti. Bu yurt dışından yardım çağrısına ilişkin verilen refleks ile aslında baştan beri yürütülen psikolojik harekatın ikinci aşamasına geçildi. Birinci aşama şuydu.
Sayın Ekmen, bu arada ilk bölümümüzün sonuna geliyoruz. Toparlamanızı rica ediyorum hızlıca. İkinci bölümümüze devam edeceğiz.
Hemen tamamlıyorum. Türk Hava Kurumu düşmanlığı aslında kendi muhafazakar tabanına kurban derisi krizli günlerini hatırlatan bir düşmanlıktır. Yani hem faili karartıyor hem de kendi tabanına bak bizim kurban derilerimize el koyan insanlar bugün bu yangının sorumlusudur diyor. Orada bir uyuşturma halini yaratıyor. İkinci olarak da yurt dışından yardım çağrısını saçma bir sapan bir şekilde 15 Temmuz ve Birleşmiş Milletler'in ülkeye müdahalesini davet eden bir hale dönüştürmeye çalıştılar. Çok şükür ki bunun bir alıcısı istedikleri oranda olmadı. Ama biz şunu bekliyoruz. Bütün arızalarıyla tek kişilik yönetim sistemi lütfen ülkeyi yönetsin. Sosyal medyada troll kampanyaları yapmak onların işi değil, başkalarının işi olsun.